Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle küçük arkadaşlarımız için ve eğer varlarsa anne babalar için kısaca bir video çekmek istedim. Aslında bu olayı çok önceden araştırmıştım ama çekmek anca nasip oldu. Çünkü eğer videolarımı izliyorsanız, şu an bu videoyu izliyorsanız en azından söylediklerimin sizin nezdinizde ufacık da olsa bir kıymeti olur diye düşündüm. Belki de düşünmek istedim ve bu sebeplerden ötürü beni izleyenlere karşı bu videoyu paylaşma gereği duydum. Kendime böyle bir sorumluluk atfettim. Yani bu video birazcık kamu spotu niteliğinde olacak. Umarım videoyu sonuna kadar sabırla izlemeyi başarabilirsiniz. Ama ben izlemeniz taraftarıyım. Çünkü bugün sizlerle on beş yaşındaki küçücük bir kızın hikayesini paylaşacağım. Bu kızımızın adı Danielle Sarah Jones ama ailesi ve yakınları ona kısaca Dani dedikleri için biz de bu videoda ondan Dani olarak bahsedeceğiz. Dani on altı Ocak bin dokuz yüz seksen beş tarihinde Anthony ve Linda çiftinin üç çocuğundan en küçükleri olarak dünyaya geldi. Dani İngiltere'de yaşıyordu ve henüz bu olaylar olduğunda on beş yaşında küçük bir kızdı. Dani'nin açıkçası ailesiyle ve kardeşleriyle olan ilişkisi çok güzeldi. Doğduğu ev çok sağlıklı bir evdi. Dani'nin annesi, babası ve kardeşleriyle olan ilişkisi o kadar iyiydi ki Dani ayrıyeten dışarıya hiç ihtiyaç duymuyordu. Hatta evcimen bir kızdı bile diyebiliriz. Genelde evdeyken, kendi ortamındayken daha mutlu oluyordu. Dani'nin dersleri çok iyiydi, örnek bir öğrenciydi, hayalleri vardı. Hatta en büyük hayallerinden biri öğretmen olmaktı. Ama tahmin edersiniz ki Dani'nin başına çok talihsiz bir olay geldi. Çünkü Dani henüz on beş yaşında küçücük bir kızken on sekiz Haziran iki bin bir tarihinde birdenbire ortadan kayboldu. Dani o gün evden okula gitmek için çıkmıştı. Zaten her zaman genelde bu saatlerde evden çıkıyordu. Çünkü Dani'nin okula gitmesi için otobüse binmesi gerekiyordu ve bu otobüse binmesi için de otobüs durağına giden bir yoldan geçmesi gerekiyordu. Dani o gün evden çıkmıştı. Otobüs durağına giden o yolda görülmüştü akranları tarafından. Ama hiçbir zaman otobüs durağında görülmedi veya otobüste görülmedi. Yani Dani'nin en son görüldüğü yer otobüs durağına giden o yoldu. Ve işin kötü kısmı şu ki Dani'nin yaşadığı ev ve Dani'nin gitmesi gereken otobüs durağı arasında böyle on beş dakikalık falan bir yürüme mesafesi vardı. Yani Dani'nin başına ne geldiyse evden çıktıktan sonraki on beş yirmi dakika içinde gelmişti. Dani'nin hayattayken görüldüğü son saat o gün sabah sekiz sularıydı. Daha doğrusu o saatte bile görülmemişti. Çünkü Dani evden çıkmadan önce annesi mutfaktaydı ve bir şeylerle uğraşıyordu. Dani de sadece evden çıkmadan kapıdan beri içeriye doğru seslendi ve gittiğini haber verdi. Yani annesi onun sadece sesini duymuştu. Ne yazık ki kadın bunun kızına veda etmek için son şansı olduğunu bile farkında değildi. Bunun üzerine tabii ki aile her yerde Dani'yi aramaya başladı.
Polis her yerde Dani'yi arıyordu ve bu süreçte polis tabii ki Dani evcimen bir kız olduğu için, böyle çok yabancı insanlarla vakit geçirmediği için önce Dani'nin yakın çevresini, yani ailesini soruşturmaya başladı. Ama bu soruşturma esnasında aileden biri vardı ki polisin dikkatini olabildiğince üzerine çekiyordu. Çünkü bu kişi aileden olmasına rağmen duruma karşı son derece ilgisizdi. Sorulan sorulara cevap vermeye yanaşmıyordu. Sanki olay Dani'nin değil de bir yabancının başına gelmiş gibi davranıyordu. Hatta kasıtlı olarak polise yardım etmek istemiyor gibi görünüyordu. Ve bu durum tabii ki polisin hemen dikkatini çekmişti. Bu kişinin adı ise Stuart James Campbell'dı. Campbell, Dani'nin eniştesiydi. Yani halasının kocasıydı. Campbell yirmi bir Şubat bin dokuz yüz elli sekiz doğumlu olan ve o dönemde kırk iki kırk üç yaşlarında olan orta yaşlı bir adamdı. Campbell'ın iki tane çocuğu vardı. Yani kendisi de iki çocuk babası bir adamdı ve ayrıyeten bir inşaat işçisiydi. Campbell soruşturma esnasındaki bu garip tutumlarıyla birlikte polislerin dikkatini çekmişti ve tabii ki hemen tutuklanmıştı. Ama açıkçası Dani'nin ailesi Campbell'a olabildiğince güveniyorlardı ve bunu açıkçası polis için bir zaman kaybı olarak görüyorlardı. Polisler Campbell'ı evet bir süre tutuklu tuttular ama daha sonrasında hiçbir delil olmadığından dolayı, hiçbir kanıt olmadığından dolayı on yedi Ağustos'ta serbest bırakmak zorunda kaldılar. Ama Campbell on yedi Ağustos'ta serbest kaldıktan sonra mucizevi bir şekilde durduk yere bir mesaj ortaya çıktı. Bu mesajı ortaya çıkartan kişi tabii ki Campbell'dı. Onun söylediğine göre bu mesajı kendisine Dani atmıştı. Ve bu mesajda ise "Selam Stu, son zamanların en iyi eniştesi olduğun için teşekkür ederim ve anneme son derece üzgün olduğumu söyle canım." Mesajda yer alan ifadeler tamamen bu şekildeydi. Yani en azından ben bu şekilde çevirebildim. Çünkü açık söylemek gerekirse böyle çok sokak ağzına hakim olan bir insan değilim. Ama zaten mesajı buraya bırakıyorum. Doğrusunu siz aşağıya yazarsınız. Ama bu durum polisin hemen dikkatini çekti. Daha doğrusu ailenin hemen dikkatini çekti. Çünkü bu mesajı hiç de Dani yazmış gibi görünmüyordu. Çünkü mesajda ilk dikkat çeken şey şuydu. Mesajın tamamı büyük harflerden oluşuyordu. Ve Dani kimseye şimdiye kadar böyle hepsi büyük harflerden oluşan bir mesaj atmamıştı. Yakın arkadaşlarına, hatta anne babasına, samimi olduğu insanlara bile bu tarzda, bu üslupta bir mesaj atmamıştı. Ama garip bir şekilde eniştesine böyle sokak ağzıyla, argo, hatta kaba olarak tabir edilen bir şekilde, bütün harfleri büyük bir şekilde bir mesaj atmıştı.
Ki Danny'nin eniştesiyle böyle samimi bir ilişkisi de yoktu. Bu tarz bir mesaj atacak kadar samimi bir ilişkisi yoktu. O yüzden bu mesajla birlikte polisin dikkati tekrardan Campbell'a çevrildi. Belli ki Campbell paçayı kurtarmaya çalışıyordu. Ve Campbell'ın serbest kalmasıyla birlikte ortaya üç tane genç çıktı. Bu gençlerin iddiasına göre Danny ortadan kaybolmadan yaklaşık beş altı gün önce falan, yani on iki Haziran gününde bu gençler Danny'yi görmüşlerdi. Otobüs durağına giden yolda görmüşlerdi ve Danny bu yolda mavi minibüse binen bir adamla konuşuyordu. Adam minibüsün içinde olduğu için gençler adamın yüzünü tam olarak görememişlerdi. Ama Danny bu adamla konuşurken son derece gergin görünüyordu. Hatta böyle isteksiz görünüyordu. Ama daha sonrasında ayaklarını sürüye sürüye arabaya binmişti ve bu minibüsle birlikte buradan uzaklaşmışlardı. Ama şöyle bir şey vardı ki Danny'nin eniştesi Campbell'ın mavi bir minibüsü vardı. Ve tabii ki ortaya çıkan mesaj ve mavi minibüs detayıyla birlikte polisin yine bütün dikkati Campbell'a çevrilmişti. Ve Campbell'ın serbest kaldığı gün, yani on yedi Ağustos gününde polisler Campbell'ın evinde bir arama başlattılar. Ve bu aramada gerçekten son derece rahatsız edici detaylar ortaya çıkmıştı. Polis bu evde yaptığı aramalarda bir sırt çantası buldu. Bu sırt çantasının içinde ise bir çift çorap vardı ve bu çoraplarda da kan lekeleri vardı. Ayrıyeten yine kan lekeleri olan iç çamaşırları buldular. Bu çantanın içinde bir bikini takımı da vardı ama bir parçada kağıt vardı. Bu kağıtta ise Danny'nin telefon numarası ve telefonunun şifresi yazıyordu. Yani bundan da anlayacağınız üzere Danny'nin eniştesinin Danny'nin telefonuna erişimi vardı. Ama bu evde yapılan aramalarda daha rahatsız edici şeyler ortaya çıkmaya devam etti. Bu evde Danny'nin eniştesinin kendi el yazısıyla yazmış olduğu günlükler ortaya çıkmıştı. Ve bu günlüklerde en dikkat çeken şey ise Danny'nin eniştesi Campbell kelimenin tam anlamıyla bir pedofiliydi. Çünkü günlüklerinde genelde küçük kızlara karşı olan ilgisinden bahsetmişti. Onlarla olan fantazilerinden bahsetmişti. Hatta açık açık Danny'den bile bahsediyordu. Bunun üzerine bu adamın bilgisayarında da aramalar yapıldı. Bu aramalarda polis yeni bir şey daha öğrendi. Campbell'ın sahte bir şirketi vardı. Paravan bir şirketi vardı. Bu şirketin adı ise Kül Kedisi Fotoğrafçılığıydı. Bu şirket sayesinde internet üzerinden Campbell genç kızlarla, hatta çocuk yaştaki kızlarla iletişime geçiyordu. Onlara çok güzel olduklarından, onları model yapabileceğinden bahsediyordu. Hatta bu kızlarla görüşüyordu bile. Kızlara dediğim gibi model olmayı, ünlü olmayı vaat ediyordu. Kızların uygunsuz fotoğraflarını çekiyordu. Daha sonrasında bu fotoğraflar sayesinde bu küçük kızlara şantaj yapıyordu. Ama en kötüsü de bu kızları genelde özel hayatlarında takip etmeye devam ediyordu. Kızları gizli gizli takip ediyordu. Özel hayatlarında onları fotoğraflamaya devam ediyordu. Hatta bazı kızları kendi evlerinde açık pencerelerinden bile fotoğraflamıştı.
Yani kelimenin tam anlamıyla bir sapıktı. Campbell'ın evinden çıkan şeyler onu tekrardan şüpheli haline getirmişti. Paravan şirketi sayesinde çocukların uygunsuz fotoğraflarını çekiyordu ve daha sonrasında onlara şantaj yapıyordu. Günlüklerinde küçük kızlara karşı olan fantazilerinden bahsediyordu. Ayrıyeten dediğim gibi bir sırt çantası çıkmıştı ve bu sırt çantasının üstünde de kan örnekleri vardı. Bu kan örnekleri hemen incelendi ve hem kan örnekleri hem de D N A'lar hem Campbell'la hem de Danny ile eşleşti. Ama evde bir şey daha çıkmıştı ki bu da en rahatsız edici olanıydı. Bu evde Danny'nin ailesiyle birlikte kaldığı evin anahtarı çıkmıştı. Çünkü daha öncesinde Danny'nin ailesi tatile giderlerken evlerinin anahtarlarını bu çifte emanet etmişlerdi. Çünkü açıkçası en güvendikleri yakınları onlardı. Ama daha sonrasında tatilden geri döndüklerinde anahtarlarını geri almışlardı. Daha doğrusu geri aldıklarını sanıyorlardı. Çünkü Campbell anahtarı çifte geri teslim etmişti. Ama bu süreçte anahtarın bir kopyasını çoktan almıştı. Anahtarı kopyalatmıştı ve bu kopyayı ne için kullandığını tahmin edebilirsiniz. Campbell ara sıra bu anahtar kopyası sayesinde bu eve kolaylıkla girebiliyordu ve Danny'nin görebileceği yerlere tüyler ürpertici, rahatsız edici notlar bırakıyordu. Böylelikle Danny'ye ayrıyeten bir psikolojik şiddet de uyguluyordu. Hatta bazen kızın özel eşyalarını kurcalıyordu, kızın kullanılmış kıyafetlerini alıyordu. Yani dediğim gibi Campbell Danny'yi tamamen bir saplantı haline getirmişti. Öte yandan bütün bunların ortaya çıkmasıyla beraber Danny'nin annesi bir detay hatırlamıştı. Bir gün Danny eve geldiğinde böyle ağlamaklı bir haldeydi. Dokunsan ağlayacak bir haldeydi. Ve kadın bunun üzerine endişelendi ve kızına ne olduğunu sordu. Kızı ise yolda eniştesiyle karşılaştığını söylemişti. Ama açıkçası kadın bu durumu pek önemsemedi. Yani kızın hassas bir dönemde olduğunu falan düşündü. Çünkü sonuçta Campbell, yani eniştesi ona ne yapabilirdi ki? Ama kadının hatırladığı detay şuydu. O esnada kızının boğazında böyle izler vardı. Kızarıklık gibi, sıkılmış gibi izler vardı. Belki de Danny'nin annesi o an bu olayın üstüne gitseydi, kızını biraz sıkıştırsaydı belki de bütün bunların önlemi daha önceden alınabilirdi. Ortaya çıkan bu yeni detaylarla birlikte Danny'nin eniştesi Campbell on dört Ekim iki bin ikide tutuklandı ve mahkemeye çıkartıldı. Ama Campbell'ın yeni iddiası da şuydu ki Danny'nin kaybolduğu gün kendisi bir hobi mağazasındaydı. Yani kendin yap dükkanındaydı. Kendisini bu şekilde kurtarabileceğini sanıyordu. Ama işin garip kısmı şu ki Danny'nin telefonundan en son bu bölgede sinyal alınmıştı. Hatta Danny'nin telefonundan eniştesine atılan mesaj da bu bölgede atılmıştı. Yani büyük ihtimalle adam yine paçayı kurtarmaya çalışıyordu. Böylelikle Danny'nin eniştesi Campbell on dokuz Aralık iki bin ikide adam kaçırmaktan on yıl ve cinayetten ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Ama daha sonrasında mahkemeye itiraz etti ve mahkeme de ona Kasım iki bin yirmi birde şartlı tahliye için başvurmasının önünü açtı.
Yani Danny'nin eniştesi Campbell bu sene Kasım ayında şartlı tahliye için mahkemeye başvurabilir ve bana kalırsa büyük ihtimalle şartlı tahliye ile serbest kalacak. Çünkü Danny'yi öldürdüğüne dair somut hiçbir kanıt yok. Danny'yi öldürdüğüne dair hiçbir şey yok polisin elinde. Çünkü o zamandan beri, iki bin birden beri Danny'nin vücudu ortaya çıkmadı. Danny'ye ait hiçbir kanıt ortaya çıkmadı. Hatta polisler soruşturma boyunca dört yüzden fazla gönüllü ve dokuz yüzden fazla memurla birlikte bin beş yüzden fazla yerde arama yaptılar. Ama Danny'nin vücudu veya Danny'ye ait hiçbir şey ortaya çıkmadı. Ama Campbell tutuklandıktan sonra ortaya bir kadın daha çıktı. Bu kadın bin dokuz yüz seksen dokuzda henüz kendisi on dört yaşındayken Campbell'ın hedefi olmuştu. Campbell ona model olmayı teklif etmişti. Onu model yapabileceğini teklif etmişti. Ama kadın onun şüpheli hareketlerinden dolayı endişelenmişti ve bunu kabul etmedi. Bunun üzerine Campbell kadını zorla arabaya bindirdi, onu alıkoydu, onun uygunsuz fotoğraflarını çekti, bu fotoğraflarla ona şantaj bile yaptı. Ama bu kız henüz on dört yaşında olmasına rağmen Campbell'a boyun eğmedi ve gidip polise şikayetçi oldu. Hatta bunun üzerine Campbell on iki aylık bir hapis cezası bile almıştı. Ama daha sonrasında bu hapis cezası düşürüldü. Yani Campbell serbest bırakıldı, tutuklanmadı. Ve şunu söylemek istiyorum ki Campbell eğer o gün tutuklanmış olsaydı, o gün uzun bir süre tutuklu kalmış olsaydı belki de Danny şu anda yaşıyor olacaktı. Belki de kendi ailesi olacaktı. Ama o günkü polis ihmali yüzünden, sadece suçluyu koruyan adalet sistemi yüzünden on beş yaşındaki bir kız çocuğu öldü. Ama şunu söylemek istiyorum ki tacizin, istismarın, şiddetin büyüğü, küçüğü veya zararlısı, zararsızı olmaz. Çünkü bu tarz insanlar güçleri ne kadarına yeterse o kadarını yapmaktan çekinmezler. İleride kendilerini daha güçlü hissettiklerine daha güçlü şeyler yapmaktan çekinmezler. O yüzden bu şiddet zararsız, o yüzden bu istismar zararsız ya da basit olarak nitelendirilemez. Bir kişiyi taciz etmek, istismar etmek bir kenarda dursun. Buna teşebbüs etmenin bile ağır cezaları olmalı ki bu insanlar ileride daha fazlasına cesaret edemesinler. Dediğim gibi sırf o gün Danny'nin eniştesi Campbell serbest bırakıldığı için bugün Danny hayatta yok ve Danny'nin annesinin, Danny'nin ailesinin en büyük arzusu şu ki Danny'nin bir mezarı olması. Ama Campbell asla cinayeti itiraf etmiyor. Cinayeti ne şekilde işlediğini itiraf etmiyor. Danny'yi nereye götürdüğünü, nerede yok ettiğini itiraf etmiyor. Ve bu sebeplerden ötürü kendisi serbest kalmayı beklerken hala daha Danny'nin vücudu ortada yok. Danny henüz on beş yaşında bir kız çocuğu ve şu anda bir yerlerde tamamen terk edilmiş, tamamen yalnız bir halde bulunmayı bekliyor. Taciz, istismar, şiddet nereden gelirse gelsin, ne kadar yakınınızdan gelirse gelsin, bu insanlara aileniz ne kadar güveniyor olursa olsun, Lütfen sesinizi çıkartın. Aileniz bu olayın üstünü kapatmaya çalışsa bile başka insanlardan yardım almaya çalışmaya devam edin. Biri size yardım edene kadar başkasına gidin. Çünkü siz bunların hiçbiriyle tek başınıza baş etmek zorunda değilsiniz. Tek başınıza mücadele etmek zorunda değilsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.